Hani sabahları şöyle bir bakın, hani servislere biniyoruz değil mi? Tıklım tıklım hepimiz zaten okul servisleri çalışıyor. Bir taraftan kütüphanelere bakın, özellikle mezun tayfa akın akın kütüphanelerde. Deneme günlerine şöyle bakın, hepsi akın akın kurslarda denemelere gidiyoruz falan. Ama bir şeye dikkat ettiniz bilmiyorum. Bazılarımızın sadece ayakları gidiyor. Kalpler falan gelmiyor. Mecburiyet adımları bunlar. Hatta ben bunun adını böyle koyuyorum. Mecburiyet adımları. Eğer bir hedefin peşinden sadece ayak giderse o hedefin peşinden kalbin gelmesi garanti değildir. Ama bir hedefin peşinden kalp giderse o ayaklar mecburen gelecektir. Hani biz hep diyoruz ya uyanamıyoruz, 8 alarm, 9 alarm. Acaba sadece bedenimizi kaldırmak istediğimiz için olabilir mi? Önce kalbi uyandıracağız burada. Önce zihni uyandıracağız. Ne olur şu videodaki amacımı şöyle düşünün. Amerika'daki, Japonya'daki, Çin'deki, Hindistan'daki. Hindistan'ı sakın küçümsemeyin ha. Şu an uzayla alakalı inanılmaz çalışmalar yapıyorlar. Bizim tarafta çalışmalar birazcık geri kaldı. Biz hep kendi içimizde birbirimize kendimizi kıyasladığımız için nasıl bir cümle oldu o ya? Ya anladınız siz beni. Ama bir şekilde yanlış yoldayız biz. Kalpleri hedefe çevirin ne olur. Yaşam amacını öyle bir belirleyin ki uykulardan uyanma konusunda beden uğraşmasın. Kalp çoktan uyansın orada. Ben mesela şu anda bana özel olduğu için paylaşmayacağım. Bir tane ses kaydı var. Çok sevdiğim bir konuşmanın ses kaydı. Tam böyle alarm yerine onu ayarladım. Orada resmen benimle konuşuyor sabahları. Tam saat böyle 6 civarı, 5:30 civarı alarmı kaça kurduysa orada hani müzik falan yok. Direkt o konuşmalar başlıyor. Ben de tamam geliyorum <laughs> dediğim bir sistem kurdum. Beni ayağa kaldıran şey bu. Orada çünkü bir yaşam amacı görüyorum. O zaman senin için de aynı şey geçerli güzel insan. Hadi bırak artık şu durumları. Şöyle bir toparlan, bir kendine gel. Yani hocam her seferinde böyle diyorsun ama aması falan yok. Biz hani şu kar yağar ya böyle sürekli kar yağdığında bilirsin. Hani böyle belediye çalışanları falan şey yaparlar. Tuz atarlar, kum atarlar böyle bayağı bir erir o. Ama sonra ne olur? Bir daha kar, bir daha kar. Sonra bir daha tuz, bir daha kum. Bir daha kar devam eder, bir daha tuz. Bu hep böyle devam eder. Ne yani ya bu kar yağmaya devam ediyor. O yüzden biz kumdan vazgeçtik deme şansımız yok. Trafik devam ediyor. Aynı şekilde senin için de geçerli güzel insan. Ne olur her nerede sıkıntı yaşıyorsan, her neyse o, bir daha tuz atmaya, kum atmaya devam et. Biz her defasında, her hafta yeniden, hatta her gün yeniden başlamak zorundayız.